Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem videolarla sizlerleyiz. Herkesin sevdiği, beğendiği, büyük bir ilgiyle izlediği Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem görüntüleri sizlere sunuyoruz. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından sevgiyle, beğeniyle izlenen Sıla Türkoğlu'nun kendi hesabında yaptığı muhteşem görüntüleri bizler de sizlere sunmaktan gurur duyuyoruz. Güzel oyuncu Emanet dizisinde canlandırdığı Seher karakteriyle yıldızı parlamaya başlamıştı. Ondan önce e, Yemin dizisinde canlandırdığı rol ve daha öncesinde Ağlama Annem dizisinde rol almış güzel oyuncu Sıla Türkoğlu büyük bir hayran ve izleyici kitlesine sahip. Sıla Türkoğlu canlandırdığı karakterlerle seyirci karşısına çıkmış ve gönüllerini fethetmişti. Bizler de bu güzel oyuncudan gelen muhteşem görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım diğer tüm videolarımız gibi bu videomuzu da beğenip like edip düşüncelerini